Bak gör. İyileşeceksin Harun.
Siz burada bekleyin.
Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi. Hemşire! Hemşire buraya bakın.
Semih ben Tolga. Dinle, çok önemli. İki gün içinde paranın kalanını istiyorum. Merak etme, işi halledeceğim. Hı hı, tamam.
Harun. Beni bırakmayacağını biliyordum.
Ne seni ne de bebeğimi asla bırakmam.
Söylediklerimi duydun mu?
Evet. Her şeyi duydum. Kız olursa adını ben koyarım. Erkek olursa sen.
Şimdi ne yapacağız?
Korkmadan gerçekleri anlatacağız. Yalanlar bitecek. Düşünmemiz gereken bir bebeğimiz var. Benimle her şeyi göze almaya hazır mısın?
<laughs> Seni o kadar çok seviyorum ki. Hazırım.
Melda.
Abla! Abla! Abla!
Melda!
Eda! Eda!
Eda! Ne bu hal?
Sen de mi arabadaydın eniştenin yanında?
Ablama yetişmeliyim baba.
Abla! Abla iyi misin?
Dokunma bana.
Abla söylemek istedim inan.
Demek sendin ha? Harun'u elimden aldın. Haftalardır bana bu acıyı yaşatan sendin.
Abla yemin ederim bilmiyordum. Sen tanıştırmadan önce çıktı o karşıma. Hakkı diye tanıdım onu, yemin ederim.
Yalancı. Ahlaksız.
Abla.
Bunu bana nasıl yaptın? Gözümün içine baka baka onunla oldun. Ağladığım gecelerde beni teselli ettin.
Yapma abla.
Nasıl bir insansın sen? Nasıl bir kardeşsin ha? Nasıl böyle bir şey yapabildin? Allah seni kahretsin. Eniştenle nasıl beraber olabildin? Bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum.
Abla. Baba. Baba. Baba.